Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Derin. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir alışveriş vlogu çekiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi elimde telefonum var. Bugün telefonum için ve AirPods'um için bir kap alacağız AirPods'um için. Telefonum içinse telefon kılıfı alacağız. Bugün onun vlogunu çekiyorum arkadaşlar. Ve o zaman hazırsanız hadi videomuza geçelim. Şuradan mağazalardan birine girelim ve telefon kılıfımızı, AirPods kabımızı alalım. Onları da size hangisini aldım sonra eve gidip göstereceğim. Ee, bir de arkadaşlar bir tane bana elbise alacağız. Onu da sizlere eve gidince hepsini detaylı bir şekilde göstereceğim. O zaman hazırsanız hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar ben ikon mağazasına gideceğim. Yani ikon e, şey markalı olan bir elbise almayı düşünüyorum. Abiye elbise. Böyle siyah bir şeyler almayı düşünüyorum. E, çünkü bir parti var arkadaşlar. Arkadaşımın düzenlediği doğum günü partisi. Oraya gideceğim. Videonun sonuna da oradan olan resimleri sizler için bırakırım. O zaman hadi aldığım elbiseyi e, sizler için mağazaya gidelim ve o elbiseyi alalım. Evet arkadaşlar, gittim mağazadan. Ee, siz, e, çünkü arkadaşlar mağazaya girince çekim yapmaya izin vermediler. Ben de aldım. Şimdi dışarıda sizin için gösteriyorum. Şöyle bir poşet verdiler. Bunun içinde elbisem var. Eve gidince zaten üstüme giyer size gösteririm elbisenin nasıl olduğunu. O zaman hadi telefon kılıfı almaya gidelim.
Merhaba hanımefendi, hangi kılıfları ve AirPods kılıflarını istersiniz? Buyurun bakın, elimizde çeşit çeşit ürünlerimiz var.
Arkadaşlar o kadar güzel hanımefendi böyle bir sürü e, kılıflar, AirPods kapları falan gösterdi ki yani hepsine birer birer bayıldım. E, o zaman size de sürpriz olsun. Ben hepsini seçeyim, alayım. E, bir iki tane, iki üç tane kılıf beğendim. Sanırım onların hepsini alacağım. İki tane de AirPods kılıfı beğendim. Onları alacağım arkadaşlar. O zaman size de sürpriz olsun hangisini seçtiğim. Hadi o zaman eve gidelim ve size evde hem aldığım elbiseyi göstereyim hem de aldığım kılıfı ve AirPods kaplarını göstereyim. O zaman hadi eve gidelim. Evet arkadaşlar, şu an kapının önündeyim. Eve gireceğim arkadaşlar. O zaman hadi geçelim içeriye, benim odama çıkalım ve birer birer her şeyi size göstereyim.
Odama çıktım. Ee, şu an üstümü kıyafetlerimi değiştirmedim. Sadece çantalarımı çıkardım. İşte gözlüğümü falan çıkardım. Terliklerimi giyindim. Ve şu an buradayım. Yatağımda oturuyorum arkadaşlar. Öncelikle sizlerle bir konuşayım dedim. Ee, şimdi öncelikle arkadaşlar size aldığım o sürpriz telefon kılıfını ve e, aldığım AirPods kabını size göstereceğim arkadaşlar. O zaman hadi sizlere göstereyim. Bakalım neler almışım.
Şöyle kalpli bir kılıf aldım. Bir tane de böyle mavi kelebekli bir kılıf. Ve AirPods'um içinde böyle gökkuşağlı bir kılıf aldım.
Arkadaşlar şu an elbisemin üst kısmını görüyorsunuz. Ben elbiseyi şu an giyindim. O zaman tamamen görmeniz için ben diğer odaya geçiyorum. Ve kamerayı ayarlayayım. Şimdi sizlere gösteriyorum elbisemi tam olarak. Evet arkadaşlar. Bakın bu şekilde oldum. Bence gayet güzel bir elbise oldu. Ben çok sevdim. Şöyle de bir döneyim sizin için. Ha, bu arada evde böyle bir çantam vardı. Çok yakıştırdım. Bunu da bir takayım sizlere göstereyim dedim. Beğendiniz mi arkadaşlar? Sizce nasıl olmuşum? Bence güzel yani. Ee, ben sevdim. Beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Evet. O zaman hadi ben geriden yeni masama geçeyim. Sizlerle konuşmaya devam edelim. Evet arkadaşlar. Benim alışveriş videom, alışveriş vlogum bu kadardı. Ee, biliyorsunuz ki az önce, yani bundan önceki videomda da paylaşmıştım sizlerle ki e, size uçak vlogu ve tatil vlogu da çekeceğim. Arkadaşlar gelecek haftanın, e, yani bugün cuma arkadaşlar. Bundan tam iki gün sonra, yani pazartesi arkadaşlar uçakla yolculuğa çıkıyorum. Herhalde bir beş saat falan sonra da Bodrum'da olurum diye düşünüyorum. Hızlı bir uçakla gidiyorum. Ee, yani ondan sonra pazartesinin akşamı sizlere tatil vlogu da çekeceğim. Herhalde salı günü de bunu sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Umarım alışveriş vlogumu beğenmişsinizdir. Eğer istek videolarınız veya fikirleriniz varsa bunları yorumlarda belirtirseniz çok mutlu olurum. Videomu beğendiyseniz çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için sağ olun ve sevgiyle kalın.